Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Bedel konusuyla devam edeceğiz inşallah. Bedel sözlükte bir şeyin yerine başka bir şey koymak manasındadır. Yani sözlük manası lügat manasıyla aynıdır. Silah manası yani işlediğimiz tecvid ilminde karşılığı ise bir harfin yerine başka bir harf koymak demektir. Arkadaşlar bedeli de dört kısımda inceleyeceğiz. Elif harfinin vav veya y harfi olarak yazıldığı yerler, sin harfinin sade harfi olarak yazıldığı yerler, nun harfinin elif olarak yazılması, kapalı T yani müenneslik T'si dediğimiz Arapçada ya da kapalı T diye tabir ettiğimiz şu iki T'nin hani bu şekliyle de bu şekliyle de fark etmez. Aslında bu T'nin açık T ile yazılmasını göreceğiz arkadaşlar. Yine önceki konuları da inşallah unutmayın. Tekrar ediyorum. Resmi Osmani başlığı altında biz hazif konusunu gördük, ziyade konusunu gördük, hemzenin yazılma durumunu gördük ve bugün ise bedel, hemzenin yazılma durumunu şu şekilde gördük. Böyle dersem yanlış ifade etmiş olurum. Hemzenin öğrendiğimiz kurallar dışında yazıldığı yerleri gördük ve bugün inşallah bedeli göreceğiz. Hazif arkadaşlar bakın 5 harfte oluyor idi. Elif, vav, ye, nun, lam harflerinde gözüküyordu. Ziyade ise 3 med harfinde elif, vav, ye. Bedel de ise arkadaşlar bakın 4 başlıkta inceleyeceğiz. Tekrar ediyorum. Elif harfinin vav harfi veya y harfi olarak yazılması, sin harfinin sad harfi olarak yazılması, nun harfinin elif olarak yazılması, kapalı T harfinin açık T olarak yazılması diyoruz arkadaşlar. Hocam bir şey söylemiş mi bu konuda ekstra? Evet. Söylemiş. Tamamdır. Devam ediyoruz kitabımızdan arkadaşlar. 266. sayfa. Elif harfinin vav veya ya olarak yazılmasını göreceğiz. İlk önce ise elif harfinin y harfi olarak yazılmasını göreceğiz. 4 durumda elif harfi ya olarak yazılmıştır.
Aslı ya olan elif hudahum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki nebra dediğimiz aslında ya'yı ifade ediyor. Bakın burada hocamız da notlara almış. Mesela hudahum kelimesi buradaki ya harfinin ortada yazılışındaki nebra yani diş, yani şuradaki arkadaşlar. Aslında hani tek orayı işaretleyebiliyor muyum? Diğerini de alıyor. Bir dakika. Üçünü aldı şu an. Yani şurası arkadaşlar, şu çentik aslında ya harfinin yazılışına delalet ediyor. Yani gösteriyor. Onu tekrar hatırlatayım. Hani burada ya nerede diye düşünmeyin. Açıkladım hemen. Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın istes derken buradaki yine diş, nebra yani ya harfini işaret ediyor. Aslı ya olan elif hudahum isteskahu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu çentik, hatta burada bu şekilde işaretleyebilirim. Şurasını kastediyorum. Aslında ya olarak yazıldığı görünüyor arkadaşlar veya şuradaki çentik gördüğünüz gibi şu alttaki kısım. Evet, kelime sonuna gelip müenneslik ifade eden elif ki arkadaşlar Arapça vezinleri var, Arapça kalıpları var. Mesela örnek misal veririz. Fe'le ya da fuala diye. Artık mesela kelimeler bu yapıdan gelir. Burada onu söylüyor. Kelime sonuna gelip müenneslik ifade eden elif ki fe'le ya da fuale vezinden gelebilir. Hangi kelimeler arkadaşlar? İhde, tube, necve, kusale, yeteme. Şimdi ortadaki ya'nın yazımı bu şekilde geldiği için hani ya neredeydi falan belki bazı öğrenciler yapabilir ama bakın arkadaşlar burada ya'yı açıkça ne yapmış oluyorsunuz? Görmüş oluyorsunuz. Çünkü sonda yazılan ya açık bir şekilde yazıldığından dolayı hani hocam burada ya'ya benzer bir şey göremiyorum demiyorsunuz. Buradakiler de arkadaşlar gördüğünüz gibi fe'ala ya da fe'ala kalıbıyla gelmiş. Ve sondaki müenneslik ifade eden eliflerin aslında ya ile yazıldığını ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Hocam bu konu neden önemli? Mesela tilavet derslerinde özellikle arkadaşlar bazı diğer kelimelerde de göstereceğim. Mesela öğrenci hani tuğba kelimesi çok bariz bir kelime ama mesela necve kelimesini necveya mı diyeceğim acaba diye bir düşünüyor. İşte bu Kelimeler. Bu yüzden şu anda çok önemli. Mesela kusela değil mi? Öğrenci diyor ki acaba kuselaya diye mi okuyacağım acaba gibi zihninde bir karışıklık o an oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer tecvid 3'ü burada tam bir şekilde oturtturursak Allah'ın izniyle bu kelimeler karşımıza tilavet derslerinde çıktığında okumasında kolaylıkla okuyabiliriz inşallah. Aslı meçhul olan, yani aslının ne olduğu bilinmeyen elif sadece aşağıda 7 kelime arkadaşlar bu durumdadır. Ala, ila, hatta, bela, mete, enne kelimeleri de arkadaşlarım nedir? Bunlar da bakın son harfler ya olarak, elifler ya olarak yazılmış diyoruz. Ala, ila, hatta, bela, mete, enne. Evet. Asılları vav harfi olmasına rağmen aşağıdaki kelimelerdeki elifler de yine ne üzerine yazılmış arkadaşlar? Ya üzerine yazılmıştır. Telahe. Buradaki tela dediğiniz yer gördüğünüz gibi nebra, yani ya. Yine aslında ya'nın ortaya gelme durumu olduğu için bakın nebra şeklinde ya'yı ifade ettik. Dehe, dehe, he. Gördüğünüz gibi H'den sonraki hemen nebra üzerine nebra ya üzerine yazılmış. Gördüğünüz gibi şuradaki ya'yı ifade ediyor. Vadduha, ma zeka, sece, el-kuve, el-ula, duhaha şeklinde de arkadaşlarım bu kelimelerde nedir? Asılları vav olan ama ya üzerine yazılan elifleri görmüş olduk. Bunlar da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani bu konularda özellikle yine ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Aslı ya olan elifler iki tane, fe'ala ve fuala vezninden gelen, özellikle de şu kelimeyi zaten yazıldığı, aslının meçhul olduğu eliflerin de yine arkadaşlar ya üzerine, yani ya şeklinde yazıldığı, pardon ya üzerine dediysem yanlış bir ifade ettim. Ya olarak yazıldığı, yine aslında asılları vav olmasına rağmen yine eliflerin ya olarak yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. Hocamın ekstra bir şey olmuş mu?
Evet. Tamam. Aynı şeyler. Sadece şurada bir ekstra bir şey söyleyecek. Orada zaten dönüş yaparız. Tuba hocamın PDF'ine bakayım arkadaşlar. Yani mesela Tuba hocam tablo yaptığı için hani ezberlerken hepsi gözümüzün önünde olduğu için arkadaşlar ezberlerken bu PDF'i ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Evet, kitabımıza dönelim. Elif harfinin ya olarak yazıldığını gördük. Şimdi de arkadaşlar elif harfinin vav olarak yazılmasını göreceğiz inşallah. Evet, burada yine dediğim gibi bakın direkt Tuba hocamızın PDF'ini açalım. Elif harfinin vav harfi olarak yazıldığı. Arkadaşlar yine hepsini gördüğünüz gibi tabloda görüyoruz. El-haya kelimesi, ez-zeka, es-salâ, er-riba mesela kelimeleri hep Kur'an'da geçtiği her yerde bu şekilde yazılmış. Ama işte ve mena Necm suresi 20. ayet, en-nece, kemişke, bil gada, yine bunlar da arkadaşlar En'am suresi 52 ve Kehf suresi 28. ayet, Nur suresi 35. ayet, kemişke, Gafir suresi 41. ayet, En-Nece ve Necm suresi 20. ayet, ve mena kelimelerinde de ne görüyoruz? Eliflerin vav olarak yazıldığını görüyoruz. Hocamın notuna geçeceğim. Şurada. Arkadaşlar bu şekilde eliflerin vav harfi olarak yazıldığını gördük. Ama kurallı yazılsaydı, bakın kurallı yazılsaydı, ekstra hocam kurallı yazılışından bahsetmiş. Yani resmi Osmani değil de mesela el hayati kelimesini Arapça dersinde yazıyor olsaydık arkadaşlar. El ha tabii klavyeyle, fareyle yazdığım için birazcık şey oldu ama anlayacağınızı umut ediyorum. Evet. El haye gördüğünüz gibi neyle yazdım şurayı? Elifle yazdım arkadaşlar. Şurasına. Ama Medine Mushafı'nda yani Resim Osmani'de gördüğünüz gibi burada vav olarak yazılmış. Yine öğrenci bu kelimelerle karşı karşıya geldiğinde Medine Mushafı'nda hani şöyle bir hataya düşme riski var eğer bu konuları oturtturmazsa. İşte el hayavati mi acaba? Hani böyle bir ne yapıyor? Arkadaşlar konuyu tam oturtturmadıysa ve tilavet dersine daha önceden çalışmadıysa celi hata yapabiliyor. El hayava gibi okuyabiliyor. Halbuki orada elif harfi vav harfi olarak yazıldı.
Ezzekavate mi? Acaba böyle diyor. Ezzekavate mi hocam? Mesela böyle diyebiliyor veya böyle sorabiliyor. Halbuki burada arkadaşlar elif harfinin vav harfi olarak yazıldığını görüyoruz. Medine Musaf'ından bakalım bence. Özellikle ezberlediğimiz yerlere bakalım arkadaşlar. Kehf suresi 28. ayete bakalım. Evet. Şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi El hayati dünya. Gördüğünüz gibi vav olarak yazıldığını görüyoruz. Evet. Bir de şeyden bakalım. Bilgisayar hattından bakalım. Bakın. Arkadaşlar kural olarak yazılmış. Direkt elif olarak yazılmış. Evet, birkaç tane daha bakalım mı? Yine ezberlediğimiz özellikle Bakara suresi 247. ayet. 780 yok. Geçti 799. Evet, 275. ayet. Evet, Bakara suresi 275. Neden özellikle ezberlediğimiz ayetler? Çünkü sınavda çıkma olasılığının daha fazla olduğunu söylemişti hocamız. O yüzden yani diğerlerini de tabii ki ezberleyeceğiz ama arkadaşlar bunlara biraz daha özellikle ehemmiyet verelim inşallah. Evet, Resmi Osmaniye'yi açalım. Evet, kelimemiz Riba kelimesi. Evet. Şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine elif harfimiz vav olarak ne almış? Yazılmış. Tekrardan bilgisayar hattına bakalım.
Bakın bilgisayar hattında kurallı bir şekilde yazılmış. Ama Resmi Osmani'de ise Resmi Osmani yani Osman radıyallahu anh döneminde yazılan Musaf'a işaret ediyordu. Çoğunluk olarak uyuyordu arkadaşlar. O yüzden ikisinin arasındaki farkı burada ne yapmış oluyoruz? Musaflar arasındaki farkı görmüş oluyoruz. Bu derslerde ne yapacağız arkadaşlar? Oturup tabloları ezberleyeceğiz. Özellikle de ezberlediğimiz yani medresemizde ezberletilen surelere özellikle daha bir dikkat etmenizi hatırlatıyorum. Bugünlük bedel konusunda, elif konusunda, elif harfinin ya ya da vav olarak yazılması bu kadardı arkadaşlar. Ekstra başka bir şey yok. Bakın hocamız da her şeyin altına ezberleyiniz, ezberleyiniz, ezberleyiniz yazmıştır. Evet, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.